Tekrar birlikteyiz canlı yayında. Ekonomideki gelişmeleri konuşmayı sürdürüyoruz. Ekonomist Bayram Başaran'a hemen merhabalar diyoruz. Bayram Başaran.
Merhaba Gülay Hanım.
Hemen konuya girelim çünkü her gün konuştuğumuz konu ekonomiye etkisi çok büyük olduğu için dolar. Dolarda da sınırı aşan 9 üzerindeki rakam ister istemez endişe yaratıyor. Hem vatandaş tarafından hem de yatırımcılar adına. Nereye gidiyor bu dolar diye soralım.
Dolar daha çok gider Gülay Hanım. Merkez Bankası Başkanı'nın dün mecliste Bütçe Komisyonu'nda yaptığı konuşma sonrasında kimse ikna olmadı ve Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar en az iki kez daha faiz indireceğini hesapladı. Bunun üzerine dolarda maalesef yükselişler başladı. İnsanlar dolar talep etmeye başladı. Halk dolarize olmaya devam ediyor. Şirketler de dolar biriktirmek zorunda kalıyorlar mecburiyetten dolayı.
Evet.
Çünkü her faiz indirişi dolarda Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu'nun söylediğinin tam aksine Türk lirasının daha fazla değer kaybedeceğini öngörüyor. O nedenle de herkes dolar alıyor. Bu da doların çıkmasına neden oluyor. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın dünkü yaptığı açıklama kimseyi tatmin etmedi ve söylediği de kendi içerisinde zaten çelişiyor. Merkez Bankası Başkanı diyor ki dün komisyonda, Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda faiz düşüşü diyor. Doları yükseltmedi. Ya da Türk lirasının değer kaybının sebebi faiz düşüşü değil diyor. Bunu sokaktaki bir çocuğa da sorsanız inandırıcı değil. Kimse de inanmıyor. Çünkü faiz bir paranın bedelidir. Sen bu bedeli düşürdüğün zaman paranız değerleşir, malın değeri düşer. Çok net. Bu da Türk lirasının değer kaybetmesine neden oldu. Önümüzdeki günlerde Merkez Bankası'nın iki kez daha minimum faiz düşüreceği öngörüsüyle Türk lirası hızlı değer kaybetti. Dolar da hızla çıkmaya başladı. Eğer Merkez Bankası iki kez daha faiz indirirse ilk indirimden sonra 10 liranın üzerine atar dolar kendini. Ondan sonra da önü açıktır yani, onu söyleyebilirim rahatlıkla.
Evet, şimdi Bayram Başaran önemli bilgiler de var ekonomideki gelişmelerde. Perakende satış fiyatları açıklandı, sanayi üretim rakamları açıklandı. Bunun dolara etkisi olur mu bunların diye soralım. Merkez Bankası da 21 Ekim'de çok önemli bir toplantısı var. Ne karar çıkar diye de öngörün ne olur diye paylaşmış olalım izleyicilerimizle.
Şimdi sondan başlayayım. Merkez Bankası'nın önümüzdeki ay yapacağı, bu ayın sonuna doğru yapacağı toplantıda muhtemelen 100 baz puanlık daha faiz indirimi gelmesi muhtemel görünüyor. Burada sanayi üretim rakamlarını ya da perakende satışların çok etkisi olmaz. Çünkü bunlar baz etkisiyle yükselen rakamlar. Temmuz ayında 10 günlük tatil vardı. Sanayi üretimi düşmüştü. Temmuz'a göre sanayi üretiminde işte %15.2'lik bir artış var. De bu artış Normal baz etkisinden arındığın zaman binde 3'e denk geliyor.
Evet.
Diğer taraftan tüketim tarafında da bir artış var. Tüketim tarafındaki artış da tamamen yine baz etkisinden, yani okulların açılma dönemine geldiğinden kaynaklanıyor. Bunu biraz daha açtığımız zaman şu rakamlarla karşılaşacağız. Gıda tüketimi, gıda harcamaları %1.1 düşmüş. Bakın çok enteresan. İnsanlar boğazından kesmiş, çocuğunun okulunu karşılayabilmek için oraya masraf etmeye başlamış. Şimdi rakamların detayına girdiğimiz zaman enteresan şeyler karşınıza çıkıyor. Mesela şöyle bir iki örnek vereyim. Mesela gıda, içecek ve tütün tüketimi %1.1 düşmüş. Oraya giden harcamalar %1.1 düşmüş. Gıda dışındaki maddelerde %1.1 artış var. O da nereden kaynaklanıyor? İşte çocukların okul masrafları vesaireden kaynaklanıyor.
Eğitim.
Otomotivde de %1.9 azalma var.
Evet.
Eğer sanayi üretimi dedikleri kadar 2019'a göre artmış olsaydı, o zamana göre artmış olsaydı enflasyon zaten bu kadar çıkmaz. Faize ve devalüasyona, Türk lirasının değer kaybetmesine, doların çıkışına da bu kadar etkili olmazdı. Dolayısıyla bu tamamen sanal, yanıltıcı bir açıklama. Yani 2020 ile 2021'i kıyaslayamazsınız. 2020 neyle kıyaslarsınız? 2019'da, 2019'da kıyaslarsınız. O zaman kıyasladığınız zaman fark, gerçek fark ortaya çıkar. Şu an sanayinin kapasite kullanım oranı %78'lerde. Tap nokta zaten budur. Bunun üzerine çıkamazsınız. O zaman sizin sanayi üretimini artırabilmeniz için yeni yatırımları devreye sokmanız lazım. Var mı yeni yatırım? Yok. Yabancı da gelmiyor. Açıklanan rakamlar belli. Mesela kamu iktisadi kurumlarının yaptığı ihalelere 2018'de, 2019'da 123 tane Avrupa Birliği firması katılırken şimdi 18 tane katılıyor. 70-71 tane Amerikan firması katılırken şimdi 2 tane katılıyor. Niye? Çünkü size güvenmiyor. Şeffaflığınız yok. Şeffaflığın olmadığı yerde sanayi yatırımı olmaz. Sıkıntı burada başlıyor. Bir başka etken, geçen hafta Ankara Sanayi Odası Başkanlığı'nın yaptığı açıklama çok önemliydi aslında. Kimse algılamadı. Adam dedi ki aktiflerimizin, sanayi şirketlerinin aktiflerinin 2,5 katı kadar borcumuz var. Yani şirketleri bugün tasfiye etseniz bizim borç alacaklarımız ya da varlıklarımız borçlarımızı ödemiyor, ödeyemiyor. Bu çok büyük bir borçluluk demek. Dolayısıyla şu anki sanayi üretimindeki her şey sanal ve firmalarda borçlarını da tamamen borç ödemeye çalışıyor. Yani karlılığa değil borç ödemeye çalışıyor.
Evet.
Bu da ekonominin ne kadar zorda olduğunu zaten gösteriyor. Bunu anlamayan bir tek Ankara var. Merkez Bankası Başkanı ise tamamen siyasete oynuyor. Siyaseten oynuyor. Ağustos'ta yaptığı açıklamaların 180 derece tersini yapıyor. Sıkı para politikası. Neyle sen sıkı para politikası uyguluyorsun? Hani nerede sıkı para politikan?
Evet.
Sıkı para politikası yapıyoruz diyor. Tamamen yanlış ve yanlış uygulamalardan dolayı şu an maalesef Türk parası hızla değer kaybediyor. Devalüasyon ve onun sonucunda da enflasyon geliyor. Enflasyon, dolarizasyonu, dolarizasyon, devalüasyonu, devalüasyon da enflasyon köklü. Böyle bir sarmala girdik şu an. Yani bunun faizle bu sarmalın faizi aşağı çekerek kırmanız mümkün değil. Bir tek bunu anlamaları lazım. Faizi ne zaman aşağı çekersin? Enflasyonun aşağı gelmeye başladığı zaman çekersin. Senin enflasyonun aşağı gelme ihtimali var mı? Yok. Çünkü sen döviz biriktireceğim diyorsun. Kaliteli döviz de biriktiremiyorsun. 123,5 milyar dolar rezervim var diyorsun. Bunun tamamı borç. Hatta eksi 40 milyar da şu an net rezerv. Böyle olduğu zaman sizin bu sarmaldan çıkmanız mümkün değil. Türk lirasının değer kaybetmemesi de mümkün değil. Dolardaki çıkışı engellemeniz de mümkün değil. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman önümüzdeki günlerde eğer faiz indirimi olursa ki %90 olacak gibi duruyor.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı'nın Plan Bütçe Komisyonu'ndaki konuşması bu şekilde algılandı. Ben de öyle algıladım. Önümüzde en az 2 tane faiz indirimi daha var. Bu da maalesef doları inanılmaz şekilde yükseltecek.
Peki. Bekleyip göreceğiz hep birlikte. Öngörülerini izleyicilerimize buluşturmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum katılımın için. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Efendim yeniden karşınızda olacağız.